Bir cümle şehitlerimizin de ayrı ayrı ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle Allah'ım. Cümle şehitlerimizi, şehitlerin efendisi Hazreti Hamza Efendimiz'e komşu eyle Allah'ım.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
İlahi kelimetullah aşkıyla üzerinde özgürce yaşayabileceğimiz bir vatan için canlarını feda eden, ayrıca geçtiğimiz salı günü elem verici uçak kazasında şehadet şerbeti içen aziz şehitlerimizi, ahirete irtihal eden kahraman gazilerimizi ve devlet büyüklerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Milletimiz var olsun, devletimiz ilelebet payidar olsun.
سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم.
Kabristanında defnedilecek diyelim, sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
Ve buyuruyor ki, sizler Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Bilakis onlar diridirler.
Ve siz bunun farkına varamazsınız. Kulum Allah yolunda öldürüleni, şehit olanı ölü zannetmeyesin. Bilakis onlar diridirler, Rableri katında rızıklanırlar. Kardeşlerim, şehidimizin huzurundayız. Rabbim kendisine bu rütbeyi, bu şerefi mübarek eylesin. Rabbim Celle Celaluhu bu şerefi bizlere de nasip eylesin. Son olarak şehidimiz bizlerden kardeşlerim helallik beklemekte. Dünyevi, uhrevi bütün haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? İnşallah şehidimiz de bizlere hakkını helal etmiştir. Rabbim geride kalan eşine, gözü yaşlı annesine, babasına, sevdiklerine, silah arkadaşlarına sabrı cemil, ecrü cezil nasip eylesin. Şu güzel birliğimizi, kardeşliğimizi, huzurumuzu kıyamete kadar daim eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ve bir cümle şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Şöyle alayım.
Medyanın burayı açması lazım yalnız.
Hocam İleri alabilir miyim?
Çelenkleri alamayız.
Beyefendi.
Tamam.
Az ileri alayım sizi.
Hadi abi.
Gel abi.
Sağa, sola, dön.
Önden
Cenaze marşı. Ön adım. Marş.